Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mount and Blade Warband serisinin ilk bölümünde karşınızdayım. Evet, vakit kaybetmeden oyuna başlayalım. Yeni oyuna başla diyelim. E, maceraya atılıyoruz, evet. Karakterimizi yaratıyoruz şimdi. Erkek mi kadın mı? Erkek yapalım. Burada diyor ki yıllar önce uzak diyarlarda doğmuştum. Baban, bizim babamız ne olsun? Bu arada buradaki karakter seçimleriniz ileride yeteneklerinize yansıyacak. O yüzden buradaki karakter seçimlerinizi dikkatli seçebilirsiniz. Bir avcıydı diyelim. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatımın başlarında ben bozkır çocuğuydum. Asil bozkır çocuğuydum yapacağım. Evet, bozkır çocuğuydum. Bir şey yapalım. Öyle okçu, avcı tarzı bir karakter yapacağım. Zor olacak. Şövalyeye göre biraz daha zor oluyor ama daha eğlenceli. Ben daha çok seviyorum. Kaçak bir avcıydım diyelim. Sonra maceracılık yapmaya karar vermişiz. Bizi bu duruma iten neymiş? Para ve güç hırsı. Para, güç severim. Gerçekçi kaydetmeden çıkma olmasın. Evet, burada karakterimizin hünerlerini, özelliklerini yapıyoruz. Burada hünerler diye adlandırılan bölüm silahlar üzerindeki uzmanlığınızı gösterir. Söylediğim gibi o seçimlerden sonra avcı filan olduğumuz için gençliğimizde okçuluğumuz yüksek, bayağı bir yüksek geldi. Diğerleri ona oranla çok daha düşük. C zaten veremiyoruz buna, en yüksekte olduğu için. Tekerli silahlara verelim. Çünkü tekerli silahlar ok ve yayın yanında en iyi giden silahlar ya da çift elliler. Diğerlerini kullanmıyorum ben zaten. Sonra buradaki yeteneklerimize gelelim. Buradakiler oyun içinde gerçekten etkili olan yetenekler. Demir vücuda en az bir vermemiz önemli. Yani ölmemizin zorlaşması çok daha iyi. Özellikle bir okçuya göre. Yani zayıf olmayalım o kadar da. Güçlü darbeyi oyun başı için bir veriyorum. Çünkü okçu yapacağız evet ama oyun başında zorlanmamamız için en azından bir tane güçlü darbe bize yeterli olacaktır. Biniciliğimiz birmiş. Biniciliği 2 yapsak iyi olur. Atlı okçuluğumuz geliştirmemiz lazım. Bir de liderlik. Liderlik grup kapasitenizi arttırmanıza yarıyor. Burada zekamız çok düşük. Bu arada zeka her verdiğimizde bir beceri puanı kazanıyoruz. Güçe bir verirsek Zekaya 1, karizmaya 1. O zaman yeni gelen skill puanlarımızda da güçlü gelmemiz 2 yeterli. Bu güçlü gelme hangi yayı kullanabileceğimizi seçiyor. O zaman önemli bir şey ama şu an yeterli. İlk yardım önemli. Oyunun içinde canımızın doldurması yarıyor. Can yani. Önemli bir şey. Bir de envanter yönetimi. Evet, envanter yönetimi. Envanterimizi geliştiriyor. O da önemli bir şey. İsmimizi yazalım. Tamam. Tamam diyelim. Karakterimizi yaratalım. Ben genelde yaptığım tipi yapayım. Böyle hafiften Cengiz Han'ı andıran bir tip. Ya da ben öyle benzetiyorum, bilmiyorum. Sonuçta ben böyle oynuyorum. Zaten tip o kadar önemli değil oyunda ya. Gördüğünüz gibi zaten önem de vermemişler oyunu yaparken. Kalradya diyarı, oyunu oynadığımız yer Kalradya diyarı ve burada krallıklar, hanlar ve sultanlık var. Oyun işte bu krallıkları yenip ya da yenmeyip dost olup grubumuzu genişletip kendi krallığımızı oluşturup gelişmemize göre oynanıyor. Ben normalde Kergit Hanlığı'nda başlıyordum. Oranın askerlerini çok seviyorum. Ama orada Bozkır haydutları sizin yakalaması çok kolay olduğu için oyun çok zorlaşıyor. O yüzden Rodok'ta başlamak şu an için en mantıklı seçim. Ve şehirdeki bir haydutun bize saldırdığını söylüyor oyun. Bir haydut bize saldırıyor. Gelsin bakalım. Dokçu çıktı. O ıskaladım. Dibimdeki adamı ıskaladım. Fail. Şehrin tüccarı geliyor şimdi. Bize bir teklifte bulunuyor. Anlatıyor işte şehirdeki haydut sayısı çok fazla arttı diyor. Yardım edebilir misin diyor. Benim kardeşimi de kaçırdılar diyor. Bize tamam diyelim. İlk görevi gösteririm bu videoda. Şimdiden 100 dinar vardı. 100 dinarı vermesi sebebi bunu tek başına yapamazsın diyor. Onu tek başına kurtaramazsın diyor. Yardım al diyor. Git köylerden biraz asker topla diyor. Evet, buradan çıkmak için taba basıyoruz. Taba bastığımızda harita moduna geçiyoruz. Harita modunda bilmemiz gereken en önemli şey böyle normal yürürken bu size çok uzak bir yere gidecekken, mesela şuraya gidecekken çok zorlanabilirsiniz bu hızda. Zamanı hızlandırma seçeneği var oyunda. Böyle mesela yürüyeceğiniz yere tıkladıktan sonra CTRL Space'e basılı tuttuğunuz anda zamanı hızlandırıyor. Ama sadece siz hızlanmıyorsunuz. Bütün haritadakiler hızlanıyor. Bize onu dikkatli kullanmalısınız. Karşınıza bir anda güçlü biri çıkabilir. O hızda müdahale edemeyebilirsiniz ve bütün askerlerinizi savaş sonunda kaybedebilirsiniz.
Şimdi köylere gidip 5 tane asker bulmamızı istedi. Şu an 4 tane geldi bu köyden. Haritada gezinmeyi ben hızlandırma şu şekilde yapıyorum. CTRL'ye basılı tutup Space'e aralıklı aralıklı basıyorum ki kontrol hala bende olsun. Güzel yöntem, kullanmanızı tavsiye ederim. 2 tane daha geldi. Bizim için yeterli bu. Şimdi şehre geri dönüyoruz. Bizi kendisini handa bulabileceğimizi söylemişti tüccar. Hana gidelim. Burada tüccarı bulmamız lazım. Tüccar, ha bu. İyi çıkardın. Şimdi çapulcuları sorgula ve şeyi bul diyor. Kardeşimin yerini bul diyor. Evet, şeyden çıktığınız anda zaten bu görevde böyle direkt karşınıza 4 tane çıkıyor. Bu görev zaten oyunun ilk görevi, böyle pek bir zorluğu yok. Bunları zorla savaşa gireceğiz şimdi. Savaş meydanında bu şekilde oluyor. Savaşta bunları sorgulayıp, yani bize karşı çıktılar, onları sorgulayacağız. Tüccarın kardeşinin yerini öğrenmeye çalışacağız. Gidelim. Bu seri inşallah güzel olur. Yani bir fail yaşayıp inşallah bir ordumu kaybetmem biraz yükselmişken. İnşallah sıkıntı olmaz. Zaten bu Rodok'ta durmayı düşünmüyorum. Rodok krallığını sevmiyorum, askerlerini. Kergit'e taşınacağım. Fazla durmam yani burada. Şöyle okçularımızı konuşturalım ya. Biz niye öyle saldırdık ki direkt? Abi çok beceriksizim. Oyun başında okçuluk çok kötü ya. Zorlanmamak için tekerli becerilerini geliştirdim de oyun bize çift elli bir balta verdi. Vurması cidden zor şu an. Ah, taş attı. Taş atıp vurmamı engelledi. Bana taş atmayın lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum ama. Hani benim askerlerim? Heh. Saldırın bunları, alın. Vuramıyorum ya. Bir de tepelik. Hadi ama. Headshot. Ne güzel vurdum ben. Beceriksizlik hep. Bunlar beceriksizlik. Evet, savaş bittiğinde de taba basarak yine çıkabiliyoruz. Burada canını bağışlamamı istiyor. Karşılığında tüccarın kardeşinin yerini öğreniyoruz. Burada bakayım, bunun zırhı benimkinden çok daha iyi. Bir tane şu elimiz boş durmasın. Bir de şapkamız yokmuş. Hiç şapka takalım. Ayakkabımız yok, bizimki daha iyiymiş. Bunları da alalım. Satarız yani. İşe yarıyor. Sonra şeye geri dönüyoruz. Yok, dönmüyoruz pardon. Şimdi şeyin saklandıkları yeri öğrendik. Bakalım nerede demiş.
Buvran köyü yakınlarında olduğunu söylemiş. Buvran köyü şu muydu? Evet. Yani şurası saklandıkları sığınak. Buraya saldırıyoruz. Tüccarın kardeşi burada olacak. Evet. Gidelim. Bu görevi oyun başında yapmasanız da olur, yapsanız da olur. O adamı reddedebilirsiniz. Ben size sadece göstermek amacıyla kabul ettim. Yoksa ben de reddediyorum kendi başıma oynadığımda. Vuramıyorum ya. Niye vuramıyorum? Çok sinirim bozuldu şu an. Vurdum. Tabi oyun başında okçuluk çok gelişmediği için biraz zor oluyor. Özellikle atlı okçuluk. Geliştirmediğiniz sürece çok zor. Daha fazlası geliyor. Sen de öl. Ölür müsün? Arkadaşım teşekkür ederim. Öldüğün için teşekkür ederim. Bu da tüccarın kardeşi olsa gerek. Evet, tüccarın kardeşi. Tüccarın kardeşinin evine git diyoruz. Oo, bayağı bir eşya çıktı. Bakın bizimki 24. Bundan burada da en fazla 24 var. Şapka. Bizimki de 4. Neyse alalım. Satarız. Bu oyunda böyle ilk başta topluyoruz, topluyoruz, satıyoruz. Çünkü dinar lazım oluyor şey toplarken. Köylerden gönüllü toplarken. Sonra Jakara tüccarına geri gidiyoruz. Paramızı alalım. Bize paramızı ver. O kadar iş yaptık senin için. Bize paramızı verir misin? Verdi 200 dinar. Biraz da para kazanmak ister misin diyor. Benim için fark etmez. Kazanalım. Başka bir görev veriyor. Haydutları içeri kimin soktuğunu öğrenmiş. Onu halkın arasında çıkartmaya şey yapacak, çalışacak. Bizden yardım istiyor. İşte, emir verecek şimdi. Saldırın aslanlar, saldırın. Lan adamı bırakın. Lan. Herif yumrukla palala heriflere dalmaya çalışıyor. Çık. Öldü işte. Allah'tan bizim askerimiz değil bunlar. Normal şehirde yaşayan insanlar. Oh oh oh. Haram. Vurma. Tamam, bu da öldü. Bizimkiler çıksa. Oo.
Kadını öldürdüler ya. Siz kimsiniz? Gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Öyle de. Abi yaşlı herife bak sen. Vur vur ölmedi. Ne adammış be. Kaçma köşeye. Onu siz öldürün beni. Taktı bana. Tamam gel. Bu görevde bu kadar kısa böyle tüccarla bundan sonra görev veriyor mu ben bilmiyorum. Devamında hiç tüccara geri gelmedi. Ah zafer işte. Her kabadayı Enderlem isminden korkmayı öğrensin. Cennete bir zafer bahşetsin. Ben de senin hayatta olduğuna sevindim. Her kabadayı Enderlem isminden korkmayı öğrenecek. Tamam mı? Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Serinin devamını getiririm. Bir dahaki bölümde de zaten ilk gelişim adımlarımıza başlarız. Bu arada böyle haritayı göstereyim size şöyle bir kısaca. İlk gelişim şeylerimizi yaparız, adımlarımızı atarız. Bu videoluk da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.